Evet, şimdi sıcak haberle devam edelim. Ekranlarınıza da yansıyor. Norveç'in başkenti Oslo'da yoldan geçenlere düzenlenen oklu saldırıda çok sayıda kişinin yaşamını yitirdiği ve yaralandığı bildirildi. E, Oslo yakınlarındaki Kongsberg kasabasında bir market yakınında yoldan geçenlere düzenlenen oklu saldırıda çok sayıda kişinin yaşamını yitirdiği ve yaralandığı bildirildi. Norveç polisi de resmi Twitter sayfasından bir açıklama yaptı. E, o açıklamada elinde yay ve ok bulunan bir kişinin insanların üzerine gelişi güzel ok fırlattığını belirterek saldırganın gözaltına alındığı kaydedildi. E, Kongsberg polis sözcüsü de oklu saldırıda çok sayıda yaralı ve ölü olduğunu belirterek saldırganın yakalandığını ifade etti. E, olayla ilgili sözcü fazla bilgi vermeyeceğini söyledi. E, incelemenin devam ettiğini de belirtti. Olay yerine çok sayıda ambulans ve helikopter sevk edildi. Evet, tekrar edelim. Norveç'te oklu saldırı gerçekleşti. Ee, Norveç'in başkenti Oslo'da yoldan geçenlere düzenlendi bu saldırı. Ee, çok sayıda kişinin yaşamını yitirdiği ve yaralandığı bilgisi aktarıldı. Ee, yakınlarındaki Kongsberg kasabasında bir market yakınında yoldan geçenlere düzenlendi oklu saldırı. saldırı. Çok sayıda kişinin yaşamını yitirdiği ve yaralandığı bildirildi. Norveç polisi de resmi Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Açıklamada elinde yay ve ok bulunan bir kişinin insanların üzerine gelişigüzel ok fırlattığını belirtti. E, saldırganın gözaltına alındığını da kaydetti. Kongsberg polis sözcüsü de oklu saldırıda çok sayıda yaralı ve ölü olduğunu belirtti ve e, saldırganın yakalandığını da ifade etti. E, olayla ilgili daha fazla bilgi vermeyeceğini de aktardı. İncelemenin devam ettiğini kaydetti. E, olay yerine çok sayıda ambulans ve helikopter sevk edildi.